Cırık. Ne dersin? Bu renkten sürelim mi? Sana yakışır belki.
Bilmiyorum Yağmurcuğum, sen öyle diyorsan.
Hayal. Hayal, hayal.
Neva, Neva. Ne kadar inat olduğunu sen benden daha iyi biliyorsun. Ama bütün gece seni sayıkladı.
Ben kızı getirmiştim. Onsuz uyuyamaz ki. Bari bunu verebilseydim ona.
Biraz zaman ver Neva. Zaten şimdi konuşsan da dinlemeyecek seni biliyorsun.
Dayanamıyorum Yağmur. Kızımsız bir gece daha kalamam ben.
Neva, biliyorum. Biliyorum. Bak, Hayal hazır değil ama ben seni dinlemeye hazırım. Ben dün geceden beri eviriyorum, çeviriyorum, düşünüyorum. Ama işin içinden çıkamıyorum. Neden Alp'le evlendin Neva? Arkadaşım, anlat bana. Ne oluyor, ne bitiyor, neler dönüyor anlat. Anlat ki sana yardımcı olabileyim.
Yağmur, ben...
Sakın aşık oldum falan deme. Herkesi kandırabilirsin ama beni kandıramazsın. Daha geçen gün sorduğumda aramızda asla bir şey olamaz. Sadece kızım da bana yardım ediyor demiştin. Evet, dinliyorum. Neden evlendin Alp'le Neva? Neva, ben senden bir cevap bekliyorum. Neden susuyorsun? Niye anlatmıyorsun? Ne zaman evlendin bu adamla?
Çok olmadı. Birkaç hafta.
Kimler biliyor bu evliliği?
Kimse bilmiyordu. Alp, ben. Bir de Berk.
Ha, Berk de biliyor yani. Neyse artık onun da bir önemi kalmadı zaten. Evet. Dinliyorum. Anlatmayacak mısın Neva? Ben senin kaç yıllık dostunum, bizim yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmez. Sen ne oldu da evliliğini benden saklayacak hale geldin? Ne değişti hayatında? Başın belada mı? Ha? O Korhan iti senin peşine mi düştü yine yoksa? Ya ne o zaman ne? Allah'ım çıldıracağım Neva! Neden anlatmıyorsun? Neden Konuşmuyorsun benimle? Bak senin eğer derdin beni hayatından atmaksa, beni silip atmaksa hiç böyle şeylere gerek yok Neva. Biz iki yetişkin insanız, anladın mı? Çocuk değiliz. Kal kapı orada. Neva, senin halin hal değil arkadaşım. Ne olursun anlat bana ne oluyor lütfen.
Anlatamam Yağmur. Yapamam. Sana daha fazla yalan söyleyemem. Seni kandıramam. O kadar isterdim ki sana anlatmayı. Beni dinlemeni. O kadar isterdim ki. Ama yapamam.
Korkutuyorsun beni.
Senden tek isteğim bana güvenmen Yağmur. Bana inanma. Ben yanlış bir şey yapmıyorum. Yemin ederim ben yanlış bir şey yapmıyorum. Ama sana şu an hiçbir şey anlatamam. Zamanı gelince hepsini tek tek anlatacağım. Sana söz veriyorum. Ama o zaman gelene kadar bana güven. Sadece bana güven, olur mu?
Tamam arkadaşım. Tamam canım benim. Tamam. Yanındayım ben senin. Tamam.